AB iki basamaklı bir doğal sayı ve AB eşittir 5B artı 16 olduğuna göre A artı B toplamının alacağı en büyük değer. AB sayısına iki basamaklı sayı dediği için 10A artı B şeklinde çözümlenebilir. Eşittir 5B artı 16. 5B'yi 5B'nin yanına alırsam 10A eşittir 5B'den 1B çıkar 4B artı 16. Tabii ki buradan da devam edebilirsiniz ama şu özelliği görürseniz değerleri daha rahat bulursunuz arkadaşlar. 10 2'ye bölünen bir sayı, 4B 2'ye bölünen bir sayı, 16 2'ye bölünen bir sayı. Ayrı ayrı 2 ile sadeleştirebilirsiniz. Bu durumda 5A eşittir 2B artı 16'yı 2'ye bölersek 8. A artı B toplamının alacağı en büyük değer. Şimdi bu durumda A artı B'nin en büyük değer alabilmesi için rakamların en büyük olması lazım değerli arkadaşlar. Bu durumda dikkat edin, değer verirken belli bir mantık, rastgele değerler vermeyelim. Yani burası çift bir sayı olduğu için 2B, 8 de çift olduğu için buranın sonucu çift çıkmalı. Yani A'nın bir çift değer alması gerekir. Yani A burada 0 değerini alamayacağı için 2. Buradan B 1 değerini alır. 5 kere 2 10. 2 artı 8 10. 4 olur. Bakın 3'ü direkt atlıyorum çünkü burası daima çift olması için A'nın çift rakamlar alması lazım. 5 kere 4 20. Buranın da 6 olması lazım. Çünkü 6 kere 2 12, 8 daha 20. Buraya 6 verdiğinizde burası zaten 30 olur. Buranın 30 olması için buranın 22 olması lazım. Ve 22 değerinde ancak 11 olursa, ama 11 bir rakam olmadığı için değer almaz. A artı B toplamının alabileceği en büyük değer 4 artı 6'dan 10 olarak bulunacaktır. Evet, sorumuzun çözümü bu şekilde. Şu sondaki değeri tekrar edelim. 2, 4, 6. 6 alırsa 5 kere 6 30. Buranın 30 olması için 2B'nin 22 olması, dolayısıyla B'nin 11 olması lazım. 11 bir rakam olmadığı için onu değerler arasına yazamıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, gelelim 3. sorumuza. ABC ve XYZ 3 basamaklı doğal sayılardır. Olduğuna göre bu fark kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada çözümleme yaptığımızda 100A'dan 100X çıkar. Şöyle 100A eksi 100X artı 10B eksi 10Y artı C eksi Z. Bakın şurayı 100 parantezine alalım. Şurayı 10 parantezine alalım.
Verilen değerlere bir göz atalım. A eksi x 7 verilmiş. B eksi y 1 verilmiş. C eksi z de 6 verilmiş. Buradan 700 artı 10 artı 6'dan doğru cevap 716 olarak bulunacaktır. Diğer bir sorumuz. AB iki basamaklı doğal sayısı rakamları toplamının 4 katına eşit. Bu şu demek. AB iki basamaklı sayısı AB'nin rakamları toplamı A artı B'dir. Bunu unutmayın. Mesela 32'nin rakamları toplamı nedir deyince 3 ile 2'yi toplayıp 5 diyoruz. Dolayısıyla AB'nin rakamları toplamı da A artı B'dir. Rakamları toplamının 4 katına eşittir. Bu koşula uygun olarak yazılabilen en büyük AB sayısı ile en küçük AB sayısının toplamı nedir? Hemen bakalım. İki basamaklı dediği için çözümlenebilir. 10A artı B. 4 paranteze dağılır değerli arkadaşlar. 4A artı 4B. 10A'nın yanına 4A'yı alırsam 10A'dan 4A çıkar 6A. B'yi bu tarafa alırsam 4B'den B çıkar 3B. Bu durumda her iki tarafı 3 ile sadeleştirebiliriz. Yani 2A eşittir B kavramına ulaşmış oluruz. Buraya 1 yazdığımızda bu 2. 2 çarpı 1'den. 2 yazdığımızda 2 kere 2 4. 3 yazdığımızda 6. 4 yazdığımızda 2 kere 4'ten 8. 5 yazamayız. 5 yazarsak 2 kere 5'ten 10 çıkar. 10 bir rakam değildir. Bu koşula uygun yazılabilecek en büyük AB sayısı görüyorsunuz. AB formatında yazılan sayının en büyüğü 48'dir. En küçük AB sayısı da 12'dir. Bunların toplamı da değerli arkadaşlar 60 olarak bulunur. Evet, devam edelim 5. sorumuzla. X, Y, Z sayısının onlar basamağı 5'tir. Evet, X, Y, Z sayısının onlar basamağı 5. Y'nin 5 olduğunu söylüyor. Şöyle. Onlar ve yüzler basamağı yer değiştirildiğinde şu, yer değiştirelim. 5xz olur. Onlar ve yüzler basamağını yer değiştirelim. Oluşan sayı yani bu X, Y, Z sayısından yani ilk sayıdan 360 büyük. Yani bu büyük, bu küçük. Böyle bir soru gördüğünüzde sayılar arasında bakın kıyaslama yapmış. Bu sayı diğer sayıdan 360 büyüktür diye bir kıyaslama yapmış. Kıyaslama olan ifadeleri denkleme dökerken matematiksel olarak değerli arkadaşlar, büyük değerden küçük değeri her zaman çıkarın. Karmaşa yaşamazsınız. 5xz'den çıkar x5z'yi, o da eşittir sorunun söylediği fark 360. Buna göre x, y, z sayısının yüzler basamağı kaçtır? X, Y, Z sayısının yüzler basamağı kaçtır diyerekten x'i sorar. Hemen çözümleyelim. Bunun değeri 500. 500'den 50 çıkar. Bakın onlar basamağında 450. Burası 10x. 10x'ten 100x çıkarsa eksi 90x.
Zaten z'ler birbirini götürür. Artı z eksi z'yi götürür. Eşittir 360. 360'ı 450'nin yanına atalım. 450'den 360 çıkarsa o da eşittir. Eksi 90x'i kaldıralım. Karşı tarafa atalım. 90x. 450'den 360 çıkarsa 90. O da eşittir 90x'te. 90'lar birbirini götürür ki x'in değeri yani o sayının yüzler basamağı 1 olarak bulunur. Buna göre sorumuzun doğru cevabı 1'dir değerli arkadaşlar. Evet, gelelim diğer bir sorumuza. 4 basamaklı bir sayının binler basamağı 1 artırılır, yüzler basamağı 2 artırılır ve onlar basamağı 4, birler basamağı 5 azaltılırsa bu sayının ilk duruma göre değeri nasıl değişir? Şimdi şöyle diyelim, 4 basamaklı bir sayı yazalım. Ve sorunun söylediklerini burada uygulayalım. Binler basamağı 1 artırılır. Bu 1 artırılacak. Yüzler basamağı 2 artırılır. Bu 2 artırılacak. Ve onlar basamağı 4, birler basamağı 5 azaltılır. 4 azalt, bunu da 5 azalt. Şimdi sayının ilk duruma göre değeri nasıl değişir? Böyle bir soruda değerli arkadaşlar, hangi basamağı artırıp azaltıyorsak artım azalımı onun basamak konumuyla çarparız. Bu binler basamağı olduğu için ve 1 artırıldığı için artı 1 çarpı 1000 diyoruz. 1000 artar. Bu yüzler basamağı olduğu için ve 2 arttığı için artı 2 çarpı 100 diyoruz. 200 artar. Bu onlar basamağı olduğu için ve 4 azaldığı için eksi 4 çarpı 10 deriz. 40 azalır. Ve burası da birler basamağı olduğu için 5 azaldığından eksi 5 çarpı 1 deriz. 5 azalır. Dikkat ederseniz toplamda bu sayıda 1200 artım varken 45 de azalım olduğunu görüyorsunuz. İşte 1200'den 45 çıkarsa 1155 olarak bulunur. Bu da artı daha büyük olduğu için 1200'ün işi artı daha büyük olduğu için artı denir ki bunun da değeri 1155 artar şeklinde söylenmiş olur. Diğer bir sorumuz. 3 basamaklı 8xy sayısı xy sayısının 23 katının 30 fazlasıdır. İfade edelim. 8xy sayısı xy 2 basamaklı sayısının evet 23 katının 30 fazlasıdır. Evet.
Şimdi tabi burada 3 basamaklı 8xy sayısı 2 basamaklı diye bir ifade kullanması lazım arkadaşlar. Söylediğimizi desteklemek açısından xy de 2 basamaklı sayı sorunun anlamına göre 23 katının 30 fazlasıdır. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi bu klasik çözümleme ile de yapılır ama şu özelliği görürseniz mesela bunu 800 artı 10x artı y diye çözümleriz. Bunu da 10x artı y diye çözümleyip 23'ü üzerine dağıtırız. Bu var. Ama bu soruyu sormamdaki amaç şu. Eğer bir çözümleme sorusunun içerisinde şöyle kalıp sayılar iç içe verildiyse, bakın xy 2 basamaklı sayısı bu xy 2 basamaklı sayısıyla birebir aynı. Konumlar aynı çünkü. Birler onlar, birler onlar. O zaman kısmi çözümleme dediğimiz bir yöntemle soruyu daha kısadan çözebiliyoruz. Bunu çözümlerken 800 deyip şu xy kalıbını bozmadan yazarız, eşittir. 23 tane xy artı 30 olur. Xy'yi karşı tarafa, 30'u karşı tarafa atarsak 800'den 30 çıkar 770, o da eşittir. 23 xy'den de 1 xy çıktığı için 22 xy kalır. Bakın ben her iki tarafı 22'ye böldüğüm anda xy 2 basamaklı sayısı kaçsa bulunur. 720'yi 22'ye bölerken, pardon 770'i 22'ye bölerken direkt şöyle bir şey kullanalım. 11'e bölelim 2, 11'e bölelim 7, 72'ye bölersek 35. XY sayısı 35 olduğu için bana da bu sayının rakamları toplamı sorulduğu için 3 artı 5'ten 8 diyebilirim. Evet. Demek ki arkadaşlar bir çözümleme sorusu içerisinde iç içe sayılar verilirse kısmi çözümleme soruyu pratik bir şekilde çözebiliyormuş. Diğer bir sorumuz iki basamaklı XY sayısı 5K'ya eşit. Bakın burada 5K için iki basamaklı dememiş. İki basamaklı XY sayısı 5K'ya eşit. XY eşittir 5K. Buna göre 3 basamaklı KXY sayısı XY sayısının kaç katına eşit? KXY sayısı XY sayısının kaç katına eşit? Evet, kat soru işareti. Değerli arkadaşlar bunu gene iki şekilde çözebilirim. Değer vererek de çözeceğim. Şöyle, bu sayı 3 basamaklı dediği için 100K artı. Bakın bu sayıyla bu sayı gene iç içe verildiği için bozmadan xy eşittir xy çarpı soru işareti diyelim. Xy neye eşitti? 5K'ya. Xy gördüğüm her yere 5K yazabilirim o halde.
100K, 5K da buradan gelir 105K. 105K eşittir 5K çarpı soru işareti. Soru işaretini bulmak için her iki tarafı 5K'ya bölersem bunlar gider. Bu da gider. 105'i 5'e bölersem soru işaretinin karşılığı 21 olarak bulunur. Şimdi bu durumda buna değer de verebiliriz. Şöyle. Mesela x'ye birine 1, birine 0 deyin. 10 olur. 10 eşittir 5K olabilmesi için K'nın kaç olması lazım? 2. Dolayısıyla şu sayıda yerine yazarsanız K'yı 2 bulmuş oldunuz. X'ye de 10'du. 210. 210 sayısı XY'nin yani 10'un XY 10'du. Kaç katıdır diye sorulduğunda bunu 10'a bölebilirsiniz. Bakın direkt olarak 21 katı olduğu söylenir. Değer verirken yaptığım özelliği bir daha söylüyorum. XY'ye rastgele bir değer atadım. 10 seçtim. 10'un 5K'ya eşit olabilmesi için K'nın 2 olması lazım. Soruda K yerine 2, XY yerine 10 yazdım. 210 sayısı 2 basamaklı 10 sayısının kaç katıdır diye sorduğu için 210'u 10'a böldüm. 21 katı olduğunu öğrenmiş oldum değerli arkadaşlar. Diğer bir soru. Evet, dersimizin son sorusu. 45BC eşittir 5ABC. Yukarıdaki ifadede BC 2 basamaklı, ABC 3 basamaklı sayılardır. Bu koşula uygun olan en büyük ABC tek sayısı kaçtır? Bakın 45BC eşittir 5ABC dediği için şu 5 ile 45'i sadeleştirebiliriz 9 kere. 9 tane BC o da eşittir ABC bulunmuş olur. Şimdi dikkat edin, bu sayının içerisinde var. Onun için bu taraftaki BC'yi bozmamak için sadece şöyle diyorum. 100 artı BC. BC'yi bu tarafa atıyorum. 9BC'den 1BC çıkar o zaman 8BC eşittir 100A. Şurası 100A. Evet, şu sayıyı çözümlerken 100A artı BC diye yazdım. Sonra BC'yi karşı tarafa attım. 9BC'den 1B çıktı 8BC. Her iki tarafı 4 ile sadeleştirebilirim. İki taraf da 4'e tam bölünüyor. Dolayısıyla 8BC'yi 4'e bölersem 2 tane BC o da eşittir 25A olur. Bu koşula uygun ABC tek sayısı. Şimdi bakın buraya eğer ben tek olarak 9 verirsem en büyük sayı dediği için A'ya 9 vermeyi düşünürüm direkt. Ama 25 ile 9'u çarptığımızda bir tek sayı çıkar. Ama 2 ile bir sayıyı çarptığımızda hiçbir zaman tek olmaz. Çünkü 2BC daima nedir? Bir çift sayıdır. Dolayısıyla buraya 8 kullandığım zaman 25 çarpı 8 değerli arkadaşlar 200 yapar. Ama burası bu sefer ne olur? 100 olmak zorunda olur. 2 çarpı 100'den de 200 olur. Ama BC'nin iki basamaklı sayı olması gerekiyor.
Demek ki burasına 6 değeri verdiğimde, çünkü buraya çift değer vermem lazım. 7 yazarsam bu sefer gene tek çıkar. 6 değeri verdiğimde 25 çarpı 6'dan 150. Buranın 150 olması için BC'nin kaç olması lazım? 75. 2 çarpı 75'ten 150. Bu koşulu sağlayan en büyük ABC tek sayısı. Buraya 6 yazdığım zaman BC kaç çıkmış? 75. Sayıyı oluşturacak olursak 675 cevabına ulaşmış oluruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bu konuyla ilgili olan ödev sorularınızı gönderiyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.